Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün plotterlardan bahsedeceğiz. Plotter alırken dikkat etmeniz gereken özelliklerden bahsedeceğiz ve ihtiyacınıza göre plotter almanız gerekiyor. Bunun hem fiyatlarına, ortalama plotter fiyatlarına hem markalara değineceğim. Bizim bugün plotterımız aslında bu ozalit makinesi diye geçiyor. Zaten oce plotwave 340 model Canon'un bir makinesi var. İstersen şuradan da göster Hakan. Bu makine sıfırı 120 bin lirayla 110 bin lira arasında değişiyor. Bu 340 modeli, 345 diye bir model var ayrıca. 345 bunun bir üstü, 340 satılmıyor ama aralarında neredeyse hiçbir fark yok. Şimdi öncelikle bu makineden başlayayım ve diğer plotterlara da kısa kısa değineyim. Bu makine ozalit makinesi olarak da geçiyor. Çünkü neden? Tonerle çalışıyor. Normal renkli alabildiğiniz makineler mürekkeple çalışır. Bu makinenin içinde toner var. Siyah beyaz yazdırabiliyor sadece. Tarama özelliği var. Tarama özelliği olduğu için de biraz fiyatı yüksek. Biz bunu bakım onarım dizayn departmanında kullandığımız için sürekli gemilerden dosyalar geliyor. Bu dosyaları taramak zorunda kalıyorlar. Plotter alırken öncelikle amaç önemlidir. Şimdi amacımıza başlayalım. Siz plotter'da tarama yapacak mısınız? Öncelikle bu. Tarama yapacak mısınız? Bu önemli. Tarama yapmayacaksanız tarama özelliğine ekstra ücret vermeyin. Çünkü tarama özelliği epey bir pahalı. Çünkü mesela biz Epson'un bir modelini sorduk. Tarama yapmayan cihaz 25.000 dolarken tarama yapan cihaz olunca fiyat yaklaşık %50 artıyor. Yani 15.000 TL, hatta dolar üzerinden gitmeyeyim de TL üzerinden gideyim. 15-20 TL fark ettiriyor. Hatta Canon'un TM300 diye bir modeli var. Buna mesela tarama özelliği koyulmuyor. Ekstra bir tarayıcı almam için cihaz 12.000 lira çektiler, fiyat çektiler. Tarayıcı cihazı da ayrı satıyorlar. Tarama özelliği eklenemiyor çünkü. Cihaz 12.000 lirayken tarama özelliği olan bir makine alıyorsun yanına. Bu da 39-40 bin lira. Yani tarama özelliği epey bir pahalı. Ben şimdi birazdan alacağımız makinelerden bahsedeceğim. Bizim makinede hem tarama özelliği var. Siyah beyaz, renkli almıyor. Aynı zamanda tonerle çalışıyor. O yüzden uygun. Tonere de bakın şurada. Şimdi neden biz buna 120 bin lira verdik ondan bahsedeyim. Bizim siyah beyaz çıktı işimizi görüyordu. Renkli çıktıya ihtiyacımız yoktu. Renkli çıktı almak istiyorsanız ne kullanacaksınız? Mürekkep kullanacaksınız. Mürekkep de toner gibi değil. Yani pahalı bir şey mürekkep. Atıyorum toneri siz alıyorsunuz. Toner size 6 ay götürüyor. Tonere verdiğiniz para 1000 lira diyelim. Mürekkep 6 ay gidecek mürekkep 10.000 lira, yani öyle 10 kat fark ediyor en az. O yüzden siyah beyaz aynı yazıcılarda da böyledir. Mürekkepli yazıcıların her zaman mürekkebi pahalıdır. Tonerli sistem kullanırsanız daha ucuzdur. Yalnız bunun sarf malzemesi pahalı. Bu yazıcının mesela şu an 0.345, 345'i de 110.000 120.000 TL arasında. Bir de bunun KDV'si var tabi. Dünyanın parası bu makine. Bu makinenin şimdi bir parçası bozuldu. Parçasının tamiri içinde 4 tane parça değişecek. Hatta 5'e yakın bir parça değişecek. Her biri çok pahalı. Bunun dramı çok pahalı. Dramı 20 bin lira civarında. 15-20 bin lira. 30 bin 20 bin arası bize bir fiyat çıkarlar. 30 bin 20 bin vermektense 12 bin liraya plotterlar var. Fakat bunlar mürekkepli. Biz niye 12 bin liraya plotter almıyoruz onu söyleyeyim. Çünkü bizim çıktığı sayfa başı çıktı metrajımız çok yüksek. Hani aylık. Aylık yaklaşık 750 ile 850 metre çıktı alıyoruz. Bu da bize Yıllık 20 bin lira mürekkep parası yapar. Biz yıllık 20 bin lira vereceğimize ilk başta yatırımımızı fazla yapıp tonerli bir cihaz alıyoruz. Bu sayede ne oluyor? Sarf malzemeye daha az para vermiş oluyoruz. Bu sefer sarf malzemeye az para veriyoruz ama bunun da parçaları pahalı. Şimdi ben TM300 modelinden gideyim. TM300 diye bir makine var. O 12 ile hatta 10 bin liradan 15 bin liraya kadar fiyat verenler oldu. Ortalama 15 bin lira bir fiyatı oldu TM300'ün. TM300 mürekkepli, birincisi mürekkep masrafı var bize. Renkli çıktı alabiliyoruz ama biz normalde aylık, yıllık mürekkebe yani tonere sarf malzeme 2000 lira verirken sarf malzeme fiyatımız birden 20 bin lira olacak yıllık. Yazıcı zaten 12 bin lira, yıllık 20 bin lira, bir de ona verilmez. Bir de bunu mesela kolay kolay bozulan makineler değil. Bir iki sene kullanırsın. Tüm parçaları yenileyin mesela. Aldım makineyi, biz 6 seneden beri kullanıyoruz bunu. Herhangi bir çok nadir arızalar verdi. İlk 5 sene arıza almadık. Uzun süre götürüyor parçalar. Ama mürekkepli yazıcıyı 12 bin liraya alıyorsunuz. Bu sefer onun kafası var mürekkepli. Size 2 ayda bir, 3 ayda bir, bizim baskı sayımıza göre 1 ayda bir 4000 lira ekstra kafa maliyeti çıkarıyor. Hatta 3000 lira. Ne olmuş oluyor? Yine aynı fiyata gelmiş oluyor. Şimdi biz Canon'un vardı giriş seviyesinde bir cihazı. Ben Epson bir cihaz alacağım. Epson alacağım cihazda hem renkli özelliği var. Hem de adam bana dedi ki 5 yıl sana garanti vereceğim. Ekstra adama 7-8 bin lira para verdik garanti için. Bize 5 yıl garantisini verecek. Biz de 5 yıl garantili olduğu için sadece sarf malzeme alacağımız için renkli tarama özelliği olan aldık. Neden tarama özelliği olan aldım? Normalde benim tarama ihtiyacım yoktu. Bunda zaten var. O da şöyle, adamın elinde bir makine varmış. Makinenin sıfırı 60 bin TL'ydi. Adamın elindeki demo makineyi adam bana 40 bin liraya veriyor. Ben de baktım fiyatı uygun geliyor. Arada 13 bin TL fark var. Hiç kullanılmamış. Sayacına baktım 9 metre çıktı almış adam. Hiç kullanılmamış. Ben de almışken tarama özelliği alayım dedim. Çünkü bu makine şu an bozuldu. Bir ay yatacak kenarda. Bir ay boyunca ben bunun tarama özelliğini kullanamayacağım. Ne yapmak istiyorum? Tarama özelliğini de yedeklemek istiyorum. Ayrıca ben mesela bu makineyi buradan kaldırıp mesela bu departman hem bakım onarım dizayn var hem de endüstriyel projeler dizayn var. Yeni inşaat dizayn ekibi. Yeni inşaat dizayn çok daha fazla çıktı aldığı için ben buraya renkli makineyi koymayacağım. Çünkü renkli makinenin mürekkebi çok pahalı. Bizim eğer renkli makineyi ben buraya koyarsam işlerini görür. Fakat renkli makinede biliyorsunuz sarf malzeme pahalı. Bu arkadaşlar 500-600 sayfa çıktı alacak. Diğer departman 100-200 sayfa çıktı alacak. Ne yapacağız? Diğer departmana renkli olanını vereceğiz. Atıyorum bunun tarama özelliği bozulsa bile gidip aşağıdan tarama özelliğini kullanabilecekler. Ya da bu makine hiç kullanılmasa bile diğer makineyi kullanabilecekler. Biz mesela onay verdiğimiz takdirde pazartesi günü makine gelecek. Ben geçici süreliğine bu makineyi buradan kaldırıp diğerini koyacağım. Diğeriyle de video çekerim. Onun modelini de paylaşırım size. Hani alırken önemli olan ihtiyacınızdır. Plotter alırken şunu kafanızda kurun sadece. İlk defa plotter kullanacak. Çünkü plotter çok kullanılan bir cihaz değil. Aynı ortak yazıcılar gibi. Plotter'da birinci bakacağınız özellik taramaya ihtiyacınız var mı? Çünkü tarama fiyatı çok oynatıyor. Kaç metre çıktı alacağınız ikinci özellik. Çünkü metraj çok önemli. Mesela biz 800 sayfa yerine 800 metre yerine 100 metre çıktı alsaydık ben buraya TM300 koyardım yani. Giriş seviyesinde bir cihaz koyardım.
Sürekli kafa değiştirmek zorunda kalmazlar. Bir de alacağınız çıktı önemli. Biz mesela CAD dosyalarının çıktısını alıyoruz. CAD dosyaları da biliyorsunuz çizgi şeklinde. İnsanlar afiş basıyor, renkli resim basıyor. Bizimki hani sayfa doluluk oranı %15, %20'lerde olduğu için hani bizde de kafa problemi az çıkacaktır. Onu söyleyeyim. İşte bir de makinenin sarf malzemeleri var. Bakın burada bir atık kutusu var. Atık kutusunu sorun. Mesela plotter almadan önce plotter alımı hakkında püf noktalar diyorum yani. Plotter alacaklara tavsiyeler koyacağım zaten bu videonun ismini. Plotter almadan önce şunu sorun. Öncelikle kendi ihtiyaçlarınızı belirleyin. Aylık kaç sayfa çıktı alınacak? Sayfaların doluluk oranı, CAD çizimleri mi yoksa afiş mi? Onun dışında renkli ihtiyacınız var mı? Siyah beyaz mı? Bunun dışında bir de marka belirleyin kafanızda. Ondan sonra neye gelecek? Atık kutusu bakın. Atık kutusu maliyetini öğrenin. Atık kutusu deyip geçmeyin. Şu gördüğünüz bizim bunun atık kutusu.
Var mı? 1000 TL falan herhalde.
Bunun fiyatını bilmiyorum da yeni alacağımız yazıcı da adam bana söylediği şu, bir tanesi 500 lira dedi. Ortalama fiyatlarını tam hatırlamıyorum da koyarım. 500 ile 800 lira arasında atık kutusu değişiyor. Hatta 1000 TL'ye kadar çıkabilir belki. Atık kutusu maliyetini öğrenin. Eğer cihazınız mürekkepli ise mürekkepli cihazın kafa olur mürekkeplerde. Kafa maliyetini öğrenin. Mürekkep fiyatını öğrenin. Genelde bunların mürekkeplisinde mesela bunda tek toner var. Aynı şu şekilde. Bu çünkü ozalit makinesi diye de geçiyor. Bunun fiyatı 500-600 lira tanesi. Bizi Aycan abi ortalama kaç ay götürüyor bir tanesi?
İşte zaten 9. ay aldım 4 tane.
Hı hı.
4 tane var, 9. ay aldım biz.
Şu an 8. 7. aydayız.
İki tanesi duruyor, bir tanesi duruyor işte.
4 tane mi almışsınız? Yani 6 ayda ortalama 3 ayda bir tane kullanmışsınız. O ortalama 3-4 ayda bir tane götürmüş bize. Ama mürekkepli olsaydı her ay mürekkep yenilemek zorunda kalacaktık. Ve mürekkepli makinede hem siyah var, hem kırmızı var, hem yeşil var, hem de sarı var. 4 renk var. Mürekkepli makinelerin bir 4 renkli olanı var, bir de 5 renkli olanı var. Onun da farkını söyleyeyim. 5 renkli olanında şey var. 2 tane siyah var. Mat siyah ve parlak siyah. Bu neyi sağlıyor size? Mat siyah ve parlak siyah olursa daha keskin görüntüler, daha iyi görüntüler sağlıyor. Bir de 4 renkli olanı var. Onda neler var? Siyah, kırmızı, sarı, mavi. Yani 4 renk temel renkler var.
Bunun fiyatı 1000 TL. Tanesi.
Aynen, tanesi, mürekkebin tanesi 1000 lira.
1000 lira.
Ve 350 milimdi yani. 300 milimle 350 milim. Bu kaç milimmiş? Bakalım bu nerede yazıyor? Yazıyor mu burada? 0.4 kilogram. Yani 400 gram yani.
400 gram.
400 milim diyelim buna da yani. 400 milimlik. Mürekkepler de bu şekilde. Bu cihazda kullanılan mürekkep bu. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Yani yeni alacağınız cihazın atık kutusu fiyatını öğrenin. Mürekkep veya toner kullanıyorsa artık. Toner kullanıyorsa sadece siyah toner vardır. Siyah toner maliyeti. Mürekkep kullanıyorsa mürekkebin tanesi kaç para onu öğrenin. Atık kutusunu söyledik. Bunun dışında bir de kafa var. Kafa Maliyetini öğrenin. Bir de değişebilecek parçaların fiyatını öğrenin. Bunlarda çok daha fazla parça oluyor. Bunlar dediğim gibi tonerle çalışan makineler. Bunların tamiri çok pahalı. Kendisi de çok pahalı. Çıktılarınız dediğim gibi fazlaysa, 1000 metreyi buluyorsa kesinlikle bu makineyi alın ki bu makine parasını çıkartır. Çünkü öbür makineyi alırsınız ucuz diye. Mürekkepten size bir kere zarar. Onun dışında parça zarar, parça kafa sürekli değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Mürekkep kafalarını değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. O maliyet. Onun dışında cihazlar hakkında söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı. İyicene sorun. Firmaları alıyorsunuz. Yani 10 binlerden başlıyor. 200-300 bin liraya kadar gidiyor makineler. Aklınıza takılan her şeyi sorun yani firmalara. Bizimki de şu şekilde. Ben bu makineyi tamir ettireceğim. Bize de şunu söylendi mesela. Bu makineyi tamir ettirmek 30 bin lira. 30, zaten 40 bin liraya yeni makineler var. Ama bunun muadili 40 bin lira değil. Bu makinenin dengi makineler 110-120 bin lira.
Bu profesyonel seviyede bir makine.
Aynen öyle.
Üst seviye yani.
Diğer tersanelerdeki arkadaşlara da sordum. Onlarda da mesela 300 modeli var. Mesela bizimki 340 modeli. 300 modelini kullanan var. Yine bizim gibi büyük bir tersane. Yani O3 serisi kullanıyorlar genelde. Eğer renkli ihtiyacınız varsa, sayfa sayınız azsa bunu hiç gerek yok yani. Yani baskı metrajınıza bakar. Buranın metrajı yüksek olduğu için bu makineyi kullandık ve sarf malzeme maliyeti düşük olduğu için. Bu arada bunun bozulan içinde değişecek şey vardı. Developer diye bir parçası var. Developer kit var. Drum var. Bunların ikisi çok pahalı. Diğer yine ufak tefek parçaları var. Onlar da epey fiyat tutuyor. Onlarla ilgili ayrı, ayrı bir video aşağıda yapacağım. Yani plotter alırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor.